Patron bu boru değil. İyi geçirir hani.
YouTube'a yüklesinler. Fazla izlenme alsın. Kitle gelsin buradan bana. Bu yapılan şey adamlık değildir. Ve buna da hiçbir cevap verilemez. İsteyen istediğini izler ama
Kitleme gelsin buradan bana.
böyle bir saygısızlık yapılamaz. Neyse, Orkun'un videosuna dönelim.
Bu kadar çok araba var. Araba olunca
Enes gerçekten angut bir insansın ya. Whatever. Oğlum kitle kazanmak istesem neler yaparım da. O YouTube'a
Line ikini normalde alamaz. Twitch'in C E O'su falan olman lazım. Ama almış. <laughs> Ya.
Oğlum ilk ben çıkacağım buradan.
Hayır oğlum ben
İlk ben çıkacağım oğlum. Sen bana izin vereceksin. Buradan ilk ben çıkacağım. Ananı.
Oğlum çıkacaksın lan harbiden. Ferit.
Oh!
Oğlum, oğlum yarın çıktı lan. <laughs> Allah çıkıyor. Hayır.
Hadi.
<laughs> Helal lan.
Oh!
Hak ettin lan.
<laughs>
Bu binayı sana bırakıyorum hadi.
Abi at muhteşem olmuş ya gerçekten.
Tamam ben repairliyorum tamam.
Herif Flamethrower'ı kullandın mı?
Yok.
Abi.
Filhakika tayyare sürme hususunda ziyadesiyle bedbaht olduğunuzu öğrenmiş oldum Ferit Binbaşı.
Amını sikeyim ya.
Bekle.
Oh! Oh! Gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Öldü.
Helal be. Çok iyi be. Çok iyi be.
Let's go.
Araba nerede?
Araba üniversitenin orada. Diğer adam orada abi, dikkat et.
Tamam. Tamam tamam.
Ee, hepsini lootladın mı üniversitenin?
Hayır. Hayır.
Okey okey okey.
Ben yukarıda mı bekleyeyim yoksa geleyim mi seninle loot'a?
Yo gel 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 ya, o diğer adamdı zaten büyük ihtimal. Yani yanım Vuranların chat'e gidip sövmemelerini tekrar hatırlatır mısın? Ben utanmak. Abi aynen bunun defalarca rica ediyorum. Lütfen gerçekten rezil etmeyin. Hem kendinizi rezil etmeyin, hem ülkemizi rezil etmeyin. Hem bizleri rezil etmeyin. Rica ediyorum. Hiçbir yayıncının kanalına gidip sen bizim adamı vurdun, yok sizi sizin sizi seni vurdu bizim adam vesaire yapmayın. Küfür etmeyin. Sadece bizi izleyin. Yeterli. Lütfen rica ediyorum.
Ha şey değilmiş, tamam. <laughs> Çok korktum bir an. Ahlayan karı diye.
Don't fall, don't fall off.
Blank Space dört e, Kemal'in introsu demiş. Bakayım.
Naughty America.
Bu ne lan? Ne oluyor ya?
Naughty America.
Nobody
Nobody. Nobody.
does it better.
<laughs> Intro abi. İzlemedin mi?
Hemşireyim. Hemşirsin o zaman. Hemşir denmiyor mu onlara? on dört yaşında kalp yetmezliği olan hastam Mert iki saat önce vefat etti. Yastığının altına annesinin telefonunu saklamış. Abi başını sağ ol, başın sağ olsun. Aga be. Yemliya Toprak yoğun bakımdan çıkardıktan sonra gördüm. Kemal'i izliyormuş. Kemal de, de Kemal de sana hostlamış. Annesine kumbarasındaki parayı donate için bir... Ya sen ciddi misin ya? Çıkardım bozuk paraları saydım, on dört lira biriktirmiş. Hastanede oturmuş, yirmi altı yaşındayım, hüngür hüngür ağlıyor ve paraları koklayarak sana...
Ben gidiyorum, Ferit'i kaldırmaya.
Ayarları gösteriyorum. Klip alın abi. Bu klibi e, o ayarlar komutla değiştirsenize Samet. Çağrı. Buyurun ayarlarım. Gameplay. Şu mouse ayarlarım. Şu kontroller. Şu video. Bu da audio.